altı Mayıs iki bin yirmi beş Salı. Bedir Acar, Akşam Gazetesi. Gerçek özgür kişi kim? Gazze'de yaşanan insanlık dramını tarif etmeye çoktandır kelimeler yetmiyor. Küçücük kara parçasında zalim bir tiranlığın insafsızlığına terk edilmiş insanlar paramparça ediliyor. Gazze'de olanları haberlerden izleyenler bile artık bu acıya katlanamazken Gazzeliler Allah'a sığınarak ayakta kalma çabası veriyor. Ne ki dünyanın dört bir yanında vicdan sahibi insanlar da elinden geleni yapmaya devam etmek zorunda. Sanat yoluyla da olsa. Filistin halkının mücadelesini İslam sanatının zarif formlarıyla gündemde tutmak amacıyla düzenlenen bir sergi, Sadakat. Mayıs'ta Dolmabahçe Sanat Galerisi'nde açıldı. on yedi Mayıs'a kadar da görülebilecek. kırk yedi sanatçıdan altmış beş esere yer verilen sergide elde edilecek gelir Filistin Vakfı aracılığıyla Filistin halkına ulaştırılacak. Hüsnühat, tezhip, ebru ve minyatür sanatlarının seçkin örneklerinin beğeniye sunulduğu serginin yönetmeni Meryem Veli. Sergiyi hazırlarken İmam Gazali'nin İhya'u Ulmu'id-Din eserinde geçen "Allah'tan başka varlıklar karşısında özgürlüğünü, hürriyetini kazanmış kimse sadıktır" cümlesinden ilhamla yola çıktıklarını ve sergiye bu nedenle Sadakat ismini verdiklerini söylüyor. Gerçekten de anlamlı bir sergi adı olmuş. Zira Filistinli kardeşlerimizin uzun yıllar verdiği mücadeleyle birleştirildiğinde bu serginin başka bir ismi olamazdı sanki. Çünkü acıların, zulmün, her türlü işkencenin en büyüğünü yaşayan bir Gazze var ve buna rağmen bu mazlum milletin dilinden düşmeyen bir ayeti kerime var. Hasbunallahu ve ni'mel vekil. Allah bize yeter. O ne güzel vekildir. Ve işte İmam Gazali'nin dediği gibi Allah'tan başka varlıklar karşısında özgürlüğünü kazanmış kimse sadıktır. Filistinliler davasına sadık kalanlardan. Sergi, Filistin Vakfı, Milli Saraylar Başkanlığı, Albaraka ve İbn Haldun Üniversitesi'nin desteğiyle hayata geçirildi. Sergiye eser bağışlayan sanatçılar arasında Ferhat Kurlu, İsmail Hakkı Gurbetçi, Mustafa Cemil Efe, Sadrettin Özçimi, Selim Sağlam, Nilüfer Kurfeyz, Zehra Akdeniz, Şevval Çağıran, Sümeyye Bayır Sokak ve Zeynep Tuğ gibi isimler yer alıyor. Sadakat sergisi tarihin en uzun süreli işgallerinden birine karşı duruşu, sanatın diliyle haykıran bir manifesto niteliği taşıyor. Bir sergi daha. Filistin mücadelesine sanat yoluyla ses olan sergilerden biri de ressam Çiğdem Yıldız'ın Elvan Gönlüm adlı ikinci kişisel sergisi. Üsküdar'daki Çınar Uluslararası Kültür ve Sanat Merkezi'nde açılan sergide Filistin ve Gazze'de yaşanan dram önemli yer tutuyor. Sergi on beş Mayıs'a kadar açık.